Arkadaşlar merhaba. Ee, bir video çektim ancak ben orada yield'ı yanlış aktarmışım. Hani yield metodu e, neyse biz öncelikle başlayalım. Biz burada zaten tanımlamışız. Em, şimdi yield metodu e, ne işe yarar? Running, yani çalışır durumda olan bir iş parçacığı, yani thread e, tarafından çağrıldığında bu iş parçacığını kendisiyle aynı öncelik seviyesine sahip, e, yani hatırlarsanız set priority işlemi vardı. Her thread'in default olarak beş geliyordu. bir ile on arasında veriyorduk ve verebiliyorduk. Yani kendisiyle aynı öncelik sahibine e, seviyesine sahip başka bir thread çalışmak için e, yani bir thread tarafından çağrılırsa o thread'i diğer thread çalışmak için kısa bir süre durdurur demiştik. Şimdi e, şu şekilde mesela car ikiye biz burada maximum priority'yi vermiştik. Mesela um, car üç nokta set priority diyelim ve buna da thread nokta max priority verelim. Bunu da çalıştıralım. Bakın isAlive isAlive metotları da geldi. Şimdi bakın biz burada şunu bir alalım. Aynı sıraya bir getirelim. Şimdi gördüğünüz gibi minimum öncelik Mercedes'te, Opel ve B M W'de en yüksek öncelik var. Yani burada tam olarak e, istediğimiz yapmıyor. Hani önceki videolarda görmüştünüz. Ancak kendisiyle aynı duruma sahip e, bir thread'i çalışmak için kısa süreliğine durdurur. Yani atıyorum ben Opel'de çağırdım. E, aynı öncelik sahibi, e, sahibine var B M W. B M W thread'ini çalıştırmak için işte Opel'i bir süre durduruyorum ve bu sayede e, şey oluyor. Atlayabiliyor, e, atlayabiliyoruz diyorum. E, o, onu durdurup diğerini çalıştırmaya başlayabiliyoruz. E, bu şekildeydi. E, bir önceki videoyu yüklemeyeceğim. Bunu üstüne kaydedeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yield ve e, isAlive metoduna zaten bahsetmiştik. Ha, isAlive'de ben bahsedeyim. isAlive'da thread'in e, çalışıp çalışmadığını burada kontrol edebiliyoruz. Mesela ve start'la e, trigger ediliyor. Mesela biz burada biri çalıştırmadığımız zaman gördüğünüz gibi is Mercedes working? Hayır. Opel? Hayır. Çok pardon. Neden burada ona false demiş anlamadım. Mesela şu thread sleep'i bir sileyim. Mesela false false true demiş. Minimum max max çok ilginç. Yani gerçekten bu şey yapısını tam olarak ben de gerçekten anlamadım. Neyse şuna da bir max diyelim. Şurayı bir sileyim.
False, true, true. Ha. Sanırım oradaki şeylerle alakalıydı. Ha ha. E, biz orada yield yaparak e, işte demiştik ya thread'i bir süreliğine durduruyor. Sanırım o onu arka planda e, durdurduğu için orada çalışmadığını e, anladı burada isAlive metodu. İsAlive metodu bu şekilde. Mesela şunu bir min yapsak. Hani normalde hepsi trigger ediliyor. Bakın hep bu sefer hepsi false geldi. Yine hepsi ha ha tamam. Yine false, true, true geldi. Bu sefer B M W Opel çalıştı çünkü. True true false, B M W Opel yine çalıştı. Sadece B M W geldi, o yüzden true dedi. Neden? Çünkü sadece B M W'yi bastırdık. Diğerleri yüz elli üstü çıktığı için. Peki ben şurayı bir düzeltsem, max yapsam. Bakın false, true, true geldi. Ha, çünkü aşağıdaki e, şey değeri çalışmıyor. E, yani her değer yüz elliden küçük olduğu için burası, e, pardon yüz elliden büyük olduğu için geldiği için burası çalışmıyor. O yüzden böyle yapıyor. Bakın mesela x'i çalıştığı zaman true true dedi. E, bu şekilde bir sonraki videoda görüşmek üzere.